Erdem kardeşim, şu an Allah aşkına hiçbir sıkıntı yok. Eline koluna sağlık, çok güzel. Yani 1,5 yıldır bu makineyle çalışıyorum. İlla ki ufak tefek sorunlar oldu fakat o kadar önemli bir sorun değil. Her zaman bir telefon kadar yakınımda oldun. Satış öncesi, satış sonrası her türlü bizi yalnız bırakmadın. Ufak tefek sorunlarımızda bir telefon kadar yakındın. Çok teşekkür ediyorum. Böyle bir makine gerçekten süper. Yani söyleyecek bir şey bulamıyorum. Eline koluna sağlık, emeğine sağlık. Şu an 10 numara sarım.